Eynesil Haber izleyicileri, Eynesil AK Parti İlçe Başkan Yardımcısı Hüseyin Topal Bey ile beraberiz. Efendim, e, Orgi Havaalanı'ndayız. E, neler düşünüyorsunuz? İlk defa mı geliyorsunuz?
Ben e, ilk defa e, Orgi Havaalanı'nı e, ziyaret ettim, görme fırsatını buldum. Hakikaten yani muhteşem bir e, yatırım, muhteşem bir e, havaalanı yapılıyor buraya. Gerçekten e, bu dünyada
beş taneymiş herhalde.
ben e, ilk beşte olan bir havaalanı deniz dolgusuyla yapılıyor.
beş, ilk beşte olan bir havaalanı olacakmış.
E, bu artık şunu e, çağrıştırıyor.
Evet, görüyorsunuz Eynesil Haber izleyicileri.
E, Türkiye'nin ekonomik olarak nelere, nerelere geldiğini, neler yapabilecek olduğunu bu hükümetin e, sayesinde e, görülüyor. E, kolay iş değil. Bu denizin dolgu e, sistemiyle buraya havaalanı yapılıp e, bu bölgeye e, son derece ekonomik olarak katkı sağlayacak olmasından dolayı hakikaten yani gurur duymamak elde değil. E, muhteşem bir e, yatırım, muhteşem bir Karadeniz'e hizmet. Bu Karadeniz'in, bu Giresun'un, Ordu'nun çok daha ileriye gidebileceğini gösteriyor. Ben hakikaten son derece memnun oldum burayı görmekten, bu yeri ziyaret etmekten. E, tabii ki e, epey bir zaman daha alacaktır buranın yapımı. E, belki bir yıl, bir buçuk yıl daha zaman geçecektir ama e, neticelendiğinde e, son derece büyük bir e, katkı sağlayacaktır.
Biz size açıklamanızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.